Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karın challenge'ının on dördüncü günü ve benim ufak bir rahatsızlığımdan dolayı antrenmanı Dicle Hoca ile beraber yapacaksınız. Karın antrenmanınız yine dört set şeklinde olacak ve bugün sizleri bir kademe daha zorlayacağız. Biraz da nefesinizi yukarıya doğru çekeceğiz. Eğer hazırsanız antrenmana başlayalım. Evet arkadaşlar, Dicle Hoca dediğim gibi antrenmanı Dicle Hoca ile beraber yapacaksınız. Kendisi konuşabiliyor. Belki selam verin. Selam. <laughs> Evet, Dicle ile beraber yapacaksınız. Bu çekimleri Dicle yapıyor genelde. Biz beraber yapıyoruz antrenman programını. Dediğim gibi rahatsızlığımdan dolayı onunla beraber yapacaksınız. Eğer hazırsanız yirmi dört tane alternate V-up'la başlıyoruz. Dicle Hocam önceden iki tane örnek gösteriyor hemen. Bir sağ ve bir sol olacak şekilde. Evet, hazır. üç, iki, bir ve başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Evet, şimdi popomuzun üstündeyiz. Dizleri karna çekeceğiz. Elleri arkaya koyduk. Bir tekrar Dicle hocam gösteriyor, sonra başlıyoruz. Hazır. bir, iki, üç, dört. Kontrollü hocam. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi hemen şınav pozisyonuna döndün. Koşar adım, dizleri karna çekeceksin ve göbek deliğini geçecek. Hazır. bir. Başla başla hocam, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Evet, şimdi Dicle hocam hemen sırt üstü yatıyor. Arkadaşlar bu antrenmanda dinlenmek yok.
Yandım.
Hazır. üç, iki, bir ve biz de. bir, iki, üç, dört. Bravo hocam. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Evet, oturduk. Bakma hocam, yanacak karnın. Hazır.
Yaptım yine.
üç, iki, bir. Bizde on iki tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi ne yapıyorsun? Yüz üstü dönüyorsun ve şınav pozisyonunda dizler karna. üç, iki, bir. Sizde. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Başa dönüyoruz. Ya ben bu antrenman videolarını çekerken neler çekiyorum biliyor musun?
Karnıma kramp giriyor valla.
Haydi hazır. üç, iki, bir, sende. bir, iki, üç. Yetişin Dicle Hoca'ya. dört, beş. Karnınız yanacak. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. dört tane kaldı. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Evet, kamera karşısında olmanın en büyük problemi de istesen de kaytaramıyorsun. Hazır. üç, iki, bir ve dizler karna. Sizde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Yüzüstü yattık. üç, iki, bir, sende. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Son set hocam.
Perişan oldum.
Son set. Hazır. üç, iki, bir, sende. bir, iki, üç, dört, beş, bravo. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Güzel. Dizler karna. Hazır. üç, iki, bir ve başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Haydi hocam. Son. Son, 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 son. üç, iki, bir, sende. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Nice. Geçmiş olsun. Evet. Antrenmanı tamamlamış bulunuyoruz demek isterdim. Ama antrenman bitmedi. Bu yaptığınız toplamda dört tur bir set sayılıyor arkadaşlar. Şimdi üç dakika dinleniyorsun. Sonra aynısından dört tur olacak şekilde bir daha karın antrenmanını videoyu başa sarıp tekrarlıyorsun. Tamam. Bu antrenman programı bittiğinde karnınızın ne kadar güçlenmiş olduğunu göreceksiniz. İlk gün ve son günü karşılaştırdığınızda arada çok büyük bir farklılık olacak. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki antrenmanda görüşürüz.